Kalbini kırınca elinize bir şey geçmiyor.
Ya daha geçen yayında söyledim arkadaşlar, Koko konusunu açmayın dedim. Bak Koko'nun bir mezarlık videosu vardı, tamam mı? Bunu bana gönderdiniz. Mezarlığın başında Koko yazıyor diye Koko öldü mü öldü mü 100 kere canlı yayında açıklama yaptım arkadaşlar. Bu video gerçek değil dedim. Niye hala soruyorsunuz bunu? Niye üstüme geliyorsunuz Koko konusunda? Yapmayın şunu ya, kurban olayım artık. Hani bir önceki yayınlarda da söyledim bunu size. Dedim öyle bir şey yok dedim. Koko hakkında da soru sormayın dedim arkadaşlar. Karşınızdaki insanı gerçekten incitiyorsunuz.
Benim de kilomla dalga geçiyorlar. Ben ne yapayım? İnadına yazıyorlar ha şimdi bak. İnadına yazıp geliyorlar.
Yazsınlar. Yazsınlar abi. Hani ben kimin ne kadar kötü kalpli olduğunu, kötü kalpli insanları görüyorum.
Aferin. Aferin, devam edin böyle. Aynen, aferin.
Kötü kalpli insanlar bu hayatta her zaman gerçekten kötü kalplikle karşılaşırlar. Kötülük yapan kötülük bulur. Ben o kadar söylüyorum size sadece. Yazabilirsiniz. İstediğiniz kadar Koko yazın. İstediğiniz kadar başka bir şey yazın. Ben sizi vicdanınızla baş başa bırakıyorum gerçekten yani. Gerçekten vicdanınızla baş başa bırakıyorum yani. Burada insanların hassas noktalarıyla dalga geçmek size eğer komik geliyorsa devam edin arkadaşlar. Devam edebilirsiniz yani. Emre PUBG teşekkür ederim.
Gaga yazmış.
Ne yazmış?
Ben geliyorum yazmış. Bayılıyorsunuz insanları üzmeye. Ramazan ayında bir de oruç tutuyorsunuz. Ben de bunu anlamıyorum. Yaptığınız çok ayıp.
Kanka hala Koko yazıyorlar ya. Neyse arkadaşlar. Ankara'ya gelip ne yazmış? Engelliyorum seni, haberin olsun. Dia Demiz teşekkür ederim hediye için. Bunlar nasıl barıştı ya?
Müzik vardı ya. Ne oldu müziğimize?
Söz yazıp geliyor.
Biraz empati please. Evet arkadaşlar, biraz empati lütfen. Yani hassas. Ben gerçekten çok duygusal bir insanım. Bir an hani Koko öldümüş falan deyince çok yani bir an böyle duygulandım yani. Geldi o an. Duygu dalgası geldi.
Duygu dalgası mı?
Sen yani duygu dalgası. Neyse arkadaşlar. Evet. Ne diyorduk? Yanındayız Meriç abi. Teşekkür ederim. Abi kaç yaşındasın? Çok yakışıklısın. Teşekkür ederim. Oğuz yüzünden mi? Ne Oğuz yüzünden mi? Apocan teşekkür ederim ayıcık için. Takip ediyorum seni Apo. I got my peaches in Georgia. Ooh yeah shit. Kral neresin? Adanalıyım aga. Adana. I am from Adana yani. <laughs> I am from Adana.
Evet.
<laughs> Çok güzelsiniz. Teşekkür ederim.
Güzelsin.
Çok güzelsin çok. Seni veren Allah'a şükürler olsun.
Seni veren Allah.
Çok güzelsin çok. Ben güzelden anlarım.
Gel şu masada oturup ikimiz yayın yapalım.
Yapalım.
Orada değil, şu mutfak şeyinde. Daha rahat.
Ne diyeceğiz?
Zeytinyağlı. Zeytinyağlı.
Basma da fistan giyemem aman.
Hadi bizimle ilgili sorular sorun, biz de cevaplayalım.
Evet. Bizimle ilgili sorularsa
Evet, ne sorsunlar? Ne sormalarınız?
bir şey var, bir şey var.
Hayır ya, yapma. Pislik yapma ya. Modlar engelli ha.
Hi Justin.
Hi Justin. İkimiz aynı anda söyledik.
Ey teşekkür ederim hediye için.
Teşekkürler.
Abi moderatör yapar mısın? Yaparım birazdan.
Ne zaman tanıştınız?
Sevgili misiniz? Hala yıl olmuş 2000 bilmem kaç, hala sevgili misiniz diye soru soran varsa ben artık bu ne zaman tanıştık?
Ne zaman tanıştınız diyor. Bakalım hatırlıyor musun?
2017 2018'in kış ayıydı. Dilara Yusuf Piliç.
2018 mi? 3 yıl mı oldu?
2017'nin sonu, 2018'in başıydı.
3 yıl mı oldu biz tanıştık?
Evet. 3 yıl oldu. 2017'nin sonuydu.
Yuu.
Aralık ayı.
Daha öncesinden de tanışıyorduk.
Hayır.
Tanışıyorduk.
Dilara tamam, Dilara bizi tanıştırdıktan sonraydı bu Duygu.
CZN'de falan yemek yedik. Daha erkendi ya.
Hayır, Dilara bizi tanıştırdıktan sonraydı. Yusuf Piliç, sen ben.
4-5 yıl oldu o ya.
Yemek yemeyi.
Tamam işte kaç yıl yani o. Yusuf bitti. <laughs> Yusuf mu kaldı?
2017'de evet. 2017'de tanıştık. Buse ile küs müsünüz?
2017, 2018, 2019, 2020, 2020.
Hayır değilim arkadaşlar. Buse ile küs değilim. Niye küseyim durduk yere? Nasıl barıştınız? Ben affettim Duygu'yu. Geldi benden özür diledi. Dedi ki Allah aşkına barışalım ne olur.
Evet kesin.
Ne olur barışalım. Tuğçe Giz Ye Yağız teşekkür ederim Junior.
Nasıl barıştınız? <clears throat>
İşte geldi bir gün baktım kapıma gelmiş. Gitar çalıyor. <laughs> Ateş yakmış. Türküler söylüyor.
Hayır, Ateşle Meriç yazmışım.
Tuğçe Giz'e teşekkür ederim Tuğçe'cim. Tuğçe benim ilkokul arkadaşım.
Tuğçe Junior mu?
Hayır.
Tanıyor musun?
Evet. Benim hafızam çok kuvvetlidir. Bunu unutma.
Nereden biliyorsun? O kız olduğunu nereden biliyorsun?
Kaç tane Tuğçe Gizir var benim hayatımda? Kaç tane Duygu Aycan var?
Vardır ya.
Yoktur.
Başka var. Ben gibi yoktur da isim olarak vardır.
Duygu Aycan. Amına. Ağzıma sıçsaydın. Senin yüzünden Oğuz ile Duygu ayrıldı o gün yayında. Ne alakası var?
Ne alaka?
Biz de küstük o gün. Benle ne alakası var? Biz küstük o gün.
Arkadaşlar birileriyle alakası yok bu olayların.
Ah.
Halen öğretmen misin mi?
Aa, boynum kıtırdadı.
Öğretmen değil mi yazmış.
Ne öğretmeni ya?
Kim öğretmen?
Ne öğretmeni?
O küfürler yazmış. Kim var orada? Arkadaşlarımız var.
TikToker'lar var.
Hatırladın mı beni, büfede bir şey yazıyordu.
Yiğit Uludağ teşekkür ederim. Yiğit takiptesin.
Büfede yanına gelmiştim.
Hatırladın mı beni büfe yanında gelmiştin. Fotoğraf çekilmiştik. Merve teşekkür ederim hediye için. Takip ettim seni. Thank you so much. Uzun makarnayla küsmüşsün. Hayır. Niye ayrıldın Duygu? Niye ayrıldınız Duygu?
Ya ben bunları cevaplamak istemiyorum burada.
Ama soru soracaklardı, cevaplayacaktık yani.
Tamam ama ben bunları zaten cevapladığım için bir daha cevaplamak istemiyorum.
Merve Eyem teşekkür ederim. Oğuz nerede? Oğuz İstanbul'da. Ceren'le video çeker misin? Ceren'le bayağıdır görüşemiyoruz. O tatildeydi. Şimdi ben tatile geldim arkadaşlar. Ama dönünce görüşürüz.
Onlar da burada değil mi?
Buradaylardı, gittiler. Yiğit Uludağ teşekkür ederim. Takiptesin. Dur takip edeyim seni Yiğit. Teşekkürler.
En büyük kavganız. En sonki kavgamız mıydı? O değil mi?
En sonki kavgamızdı bence.
Ondan önce hiç bu kadar küs kalmamıştık.
Evet. Ondan önce hiç bu kadar küs kalmamıştı.
Ve hiç bu kadar... Mesela kavga etsek bile ertesi gün unutuyorduk.
Dişinde maydanoz kalmıştı Duygu. Bak şurada.
Ya git ya, benden uzak dur ya.
Dişinde maydanoz kalmış.
Sürekli bende kusur arıyorsun. Sevgi azaldıkça kusurlar büyürmüş.
Kim dedi bunu? Namık Kemal mi?
Bir yerde okumuştum. Bir yerde okumuştum.
Namık Kemal'den mi okudun?
Hayır, Namık Kemal'den okumadım.
Nereden okudun?
Necip Fazıl Kısakürek, kısa yürek, kısa yürek miydi?
Ziya mı? Ziya'dan okumuşsun işte. <laughs>
<laughs> Necip Fazıl.
Kısa kürektir o.
<laughs>
Uzun olsa